Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, günlerden bugün pazar. Annem e, gitti, kız kardeşime gitti. E, video çekmek istemedim. Annem üzülmesin diye. E, pazartesi günü annemi doktora götürecek Elmas. Orada biraz duracak. Bilmiyorum sonra ne olacak. Geri bana gelir herhalde. Ben de e, odanın temizliğini bir yapayım dedim arkadaşlar. Annemin yatağı. Nevresimini söktüm, makineye attım. Yeni nevresim taktım. Şimdi onun altı çekilecek. Şurada da ben yatıyordum. Orayı da boşalttım. Nevresimlerini makineye attım. Şöyle odayı bir havalandırayım dedim arkadaşlar. Bir temizliğini yapayım dedim. Hem sizlerle de bir sohbet edeyim dedim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız birazcık moralimiz bozuk. Annemiz rahatsız olunca. İnşallah Allah'ım acil şifalar verir de iyileşir. Normalde annemin pek bir şeysi yok ama e, hafıza gidiyor geliyor arkadaşlar. E, nerede kaldığını bilmiyor, evini bilmiyor. E, halsiz sürekli yatıyor. Kalktığı zaman da evin içinde bir sürü insanları görüyor. Öyle işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok, yaşlılık hali. Oldu, hadi bana kolay gelsin. Size iyi izlemeler. Şu e, boş tarafı bir çekeyim arkadaşlar da. Ondan sonra da e, bazalar çekilecek. He, bu arada da şey halısını terasa çıkarttım arkadaşlar. Oğluma bir güzelce çırpacağım. Her zaman süpürgeyle yapıyordum da oğlum evde olunca bir çırpayım dedim.
Sizleri camın önüne koyabilir miyim bakayım. Bir deneyim. Evet. Ne oldunuz arkadaşlar? Kapandınız mı? He, ben de kapandınız zannettim. Evet arkadaşlar, şimdi mopla bunun altını da aldım. Bunu çekeceğim, yerine yerleştireceğim. Şimdi karşı tarafı şey edeceğim. Bir de hastayım arkadaşlar gerçekten. Ceylanda mı kalıyorum ne bilmiyorum. Her tarafım ağrıyor. Islaken güzel şeyde itileniyor arkadaş.
Perdelerini de makineye atsam mı diye düşündüm de. Şimdi sıra şunda. Biz kadınların ömrü böyle bitiyor arkadaşlar. Çek, sil, yerleştir, tak. Perdeleri de yıkamayı düşünüyorum arkadaşlar ya.
Kolumu vurdum. Şu hurçlar diyorum arkadaşlar, bir çıkartayım da. Ee, hem üstünün temizliğini yapayım. Hem de yorganları bir kontrol. Tutayım mı?
Tut de ben oynayayım. Hmm, Cenga varmış burada.
Ne var mı?
Cenga.
O ne?
Tahta oyunu.
He?
Tahta oyunu.
Hı. Şey, şu perdeyi de sökeceğim. Gardırobı çıkmışlar. Bir biraz çekelim de altını üstünü silelim bari.
Bunu niye atıyorsun?
Ondan da kururlar.
E bu da ıslak.
Islak öbürüne tozunu, öbürüne de temizini.
Hı.
Çekeyim seni merdivene.
Ben inerim. Onun ayağı gitmiş zaten. Hatırlat da merdiven alırsın.
Vallahi bunu hiç sevmiyorum.
kırk sene oldu anasını satayım.
Çıktım mıydı lambur lumbur ediyor. Hiç çıkamıyorum ben.
İyi dayandı, kırk sene oldu.
Oğlum ben evleneli kırk sene olmadı ki annem. yirmi sene anca olmuştur.
yirmi senelik merdiven.
Çalışırken taksitini aldıydım. Arkadaşlar ben e, konuya komşuya hiç e, alete aramaya gitmem. Bir iki defa denedim. E, perde takacağım. Komşunun ziline bastım. Komşu evde yok. E, gece yarısına kadar komşunun gelmesini bekle. Bu böyle olmaz dedim. Gittim. Taksitine merdiven aldım arkadaşlar. E, yufka tahtası komşudan alana kadar gittim. Yufka tahtası aldım. Oklavam, tepsim. Ee, hiç kimseye bir şey gitmeyi sevmiyorum. Bir eve ne lazımsa hepsini aldım arkadaşlar. Öbür bez nice oldu? Orada mı?
Burada.
Evet, karşı gardırobun arkasının perdelerini de söktüm arkadaşlar. Tüllerini de söktüm. Evet arkadaşlar, gardırobunu üstünü boşalttık. Arkasını da sildik. Altı ıslak olunca kolay gidiyor.
Arkada şu kadar boşluk yer kalıyor arkadaşlar. Başardım. Başardım arkadaşlar, başardım. Evet arkadaşlar, şimdi yerin mopunu da atayım. Şimdi bu hurçlarımın içini açacağım arkadaşlar. Bu yorganlarımı ben e, Konya'da kendim yapmıştım arkadaşlar. Bu arada çok terliyorum. Konya'da kendim yapmıştım. Ee, yeniden diyorum bozuyum. Durumlarına bakayım, bozuyum, yeniden yapayım diyorum ama sizler ne dersiniz bilmiyorum. Mevresimlerim de çıktı içinde. Mevresim eksiğim vardı arkadaşlar, buradaymış. Hemen şeyler, hurçlarını bir yıkayayım arkadaşlar. Şöyle bir açayım göstereyim isterseniz ama dikmişim arkadaşlar ya.
Çok ince yapmışım arkadaşlar. Bilmiyorum ki ne yapayım bunları. Pek karar da veremedim. Bu furuşları ben Konya'da almıştım arkadaşlar. Ee, taşınmaya ben e, saçlarım başlarımda çıktı. Taşınmaya çok önem veririm, görünüme. Öyle görünüm bozukluğu olmasın diye. altı yedi tane hurç aldım arkadaşlar. Hepsi böyle. Ee, bu beyazı, bir de kremi var. Kremleri de çok güzel. Ee, taşınırken böyle ee, yeni gelin geliyormuş gibi arkadaşlar. Çok güzel. Tozu görüyor musunuz arkadaşlar? Gardolabının üstünde toz oldu. Bunları makineyle makineye atacağım. Hepsini yıkayacağım. Evet arkadaşlar.
Bunları ben yapmıştım arkadaşlar. Dikişlerini görüyor musunuz? Evet arkadaşlar. Üç tane yorganımı söktüm. Ne yapacağıma karar veremedim. İnşallah sizler bir yol gösterirsiniz bana. Nevresimler de Madame Coco'nun arkadaşlar. Yu yıka. Ee, yıkandığı zaman burun buruşuk oluyor arkadaşlar. Ee, mevre yorgana geçirdiğin zaman ütülenmiş gibi oluyor. Yorganım bu arkadaşlar. Çiçekli böcekli yapmışım. Ne yapacağımı bilmiyorum vallahi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Daha hiçbiri kullanılmadı arkadaşlar. Eskiden Konya'daydım. Uzakta e, Ankara'dan gelen olunca yatan falan oluyordu. E, akrabalarımın hepsi Ankara'da olunca e, geliyorlar, bir iki saat duruyorlar. E, geri evlerine dönüyorlar. E, şimdi ben de bunları çocukların çeyizine yaptırayım diyorum arkadaşlar. Yüzlerini şöyle bir makineye atayım. Yıkayayım. Kurusunlar, havalansınlar. Sizi fazla meşgul etmeyeyim. Beni izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Daha açılmadık. Açılmadık hurcum var arkadaşlar. Ee, bunu da ben bir kontrol edeyim. Ondan sonra ee, ne yapacağımıza karar veririz. Yorum, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir yol gösterin. Ee, sökeyim yeniden yorgancıya yaptırayım mı? Ee, yoksa kalsın mı? İnşallah e, sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşürüz.